Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlerle yine farklı bir şekilde tabaklarınızın içerisine koyabileceğiniz, sofralarınızı süsleyecek peçete katlama yöntemi ile sizlerleyim. Peçetemizi tek tek üste doğru bu şekilde katlayalım. Her bir katı alıyorum. Gelecek şekilde, ortaya gelecek şekilde ve kaydırarak bu şekilde katlayalım. Üçüncü kat, dördüncü kat, ters çeviriyorum. İki kenarı içe katlayalım. Ters çeviriyorum. Bu katladığımız kısımları içe katlıyorum. Tabaklarınızın içerisine koyabilirsiniz. Umarım bu videomda yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.